Daha bu kuzu arkadaşlar. Damızlık. Sırtında yeşil boyalılar. Yuvarlak yeşil boyalılar. Damızlık eve kendimize bıraktık. Böyle arkadaşlar. Buradan şöyle çıksın da yukarıda bizim sulak var. Oraya gideyim de sulayayım bir. Burada bizim patis amcam gibi. Gümüşoğulları AŞ. Arkadaşlar şurası kanal. Kanalda herhalde Tofaş'ta da elektrik üretiliyor. Bir de Çepmi diye bir kasaba gibi bir yer var. Bir orada da elektrik üretiliyor. Bilmiyorum, öyle bir şey işte. Bayağı büyük ama. Böyle ya. Şurayı da azarlayayım da. Bunlar da kuzular. Bunlar bizim kuzu büyümedi ya. Çok sefil kaldı. Şşt. Erkek kuzu arkadaşlar. Şu. Böyle ya. Arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hepinizi seviyoruz. Allah'a emanet. Yorumlara da maşallahınızı alırız. Allah'ım olmayan isteyen herkese nasip etsin. Görüşürüz. Bir de Instagram'dan beni takip edin. Mehmet Gümüş 58. Evet arkadaşlar böyle. Böyle ya. Ve görüşürüz arkadaşlar. Hepinizi seviyoruz. Kanalımıza abone olup like atıp bildirimleri açarsanız bizi çok mutlu edersiniz. Hepinizi seviyoruz. Allah'a emanet baba.